Evet. Şu an yirmiye yirmiye çıktım. dört yüz metre. üç, dört yüz metre. altı, dokuz, on iki, yirmiye kadar geldik. Oh. Yoruldum gene. Şimdi bu dört yüzü bitirip biraz daha normal seviyelere geçeceğim. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Ek bilgi. Soda içmeyin. Niye içmeyin? Şekerli beslenip üstüne soda yerseniz soda pankreas üzerinden sindirim sisteminizi kısa devre yaptıracak. Error verdirir. Haliyle sıkıntı yaşarsınız. Uzun vadede gerçekten çok zararlı. Yani bolca su için. Hani haftada bir için demiyorum bak. İçmeyin. Bolca su. Neyse hadi şunu bitirelim. Konuşuruz. Evet. Artık koşumun sonuna geldim. on bir bin iki yüzü görünce bırakacağım. Hep yüzde yirmi eğimle koşmadım. Yani sonlar, son dört yüzler yüzde yirmi eğime denk geliyor. Şimdi evet az kaldı. Şimdi tamam. <clears throat> Oh. Nabız buralarda. Oh. Evet arkadaşlar. Şu an bitti. Bakın zorlanmışız. Ayrı anaerobide de girmişiz. yirmi dört saat dinlen diyor bana. Bakalım başka neler diyor. Evet. on bir bin yedi yüz metre de sekiz yüz kalori yakmışım. Hemen kaydediyoruz. Evet. Aa, güzeldi. Dün idman yapamadım arkadaşlar. Üzgünüm. Plan yapamadım. Önce planını yapamadım. Plansız olunca idmansız kalıyorsun. Önce dedim ki evde şöyle bir çocuklarla dışarı çıkalım. İşlerimiz vardı, onları halledelim. Onu deyince eve geri döndüğümde vakit çok geç olmuştu. Hiç iştahım kalmamıştı. Bir de yorgunluk. Yani işten döndüğünüz anda hiçbir şeye vakit ayırmadan böyle bir, bir saatlik bir idmanınızı yaparsanız, bu arada ayakkabılarımı çıkarıyorum. Evet, o bir saatlik idmanınızı yaparsanız o günü kurtarırsınız. Yapmadınız mı kalıyor. Akşam falan yapabilirdim ama gerçekten yapma fırsatım olmadı bir noktadan sonra.
Şimdi bugün akşam bir de bir sıkıntı çıkmazsa yüzmeye gideceğim. Ee, şimdi ben daha öğrenme aşamasında olduğum için e, benim antrenör, yani triatlon antrenörü bana haftalık dört bin dört bin beş yüz metre civarında toplam iki saatte e, bir e, yüzme yazmış. E, fakat ben haftada üç dört gittiğim için hepsinde bin bin beş yüz koş, yani bin beş yüz falan yüzdüğüm için nereden baksan dört bin altı bin arası ben de yüzüyorumdur. Şimdi işi dengeye oturtana kadar biraz böyle gidecek. Yüzmeyi öğrendiğimiz anda işimiz inşallah daha kolaylaşacak. Bir de az önce soda ile ilgili bir şey söylemiştim. Arkadaşlar sodayı içmeyin. Niye içmeyin? Yani e, sindirim sistemine kısa bir yol gösteriyorsunuz. Ve bunun sürekliliği yok. Pankreas yanıltıyorsunuz. İnce bağırsak, kalın bağırsak yanılıyor. Bakın bunlar aldatır. Evet. O yüzden sodanızı içmiyorsunuz. Yani içmeyin ya hiçbir türlü. Yok Churchill'miş, Murchill'miş, haftada birmiş ya işte öyle bir şey yok. Yani bir de dikiyorlar kafaya bir şişe, iki şişe. İşte marifet gibi. Ya bir noktadan sonra zaten alışıyorsun ve ona tepki vermiyorsun. Bu bir şey değil. Yani önemli olan sizin kendi sağlığınızı koruyabilmeniz. Kendi sağlığınızı koruyabilmeniz için de böyle dışarıdan size negatif etki yapabilecek şeylerde e, özellikle dikkat edin. Yani soda içtiğiniz zaman e, sindirim sisteminizdeki farkı e, şöyle bir e, şeyle fark edebilirsiniz. Gaz çıkarırken çıkan koku değişir arkadaşlar. Soda içiyorsanız. Soda içtiğiniz zamanla içmediğiniz zaman arasında fark olur. Bunun sebebi sindirim sisteminiz etkileniyor. O yüzden özellikle bir kere daha söylüyorum. Soda içmiyoruz. Yerine bol su içiyoruz. Bol su. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. İnşallah akşam yüzme idmanına gideceğim. Haydi bay bay.